İnsan böyle biraz bu işlerin bir dışına çıkabilse korktuğu şeyden korkmayacak. Endişe ettiği şeyden endişe etmeyecek. Umutlandığı şeye boşu boşuna umutlanmayacak. Olan bir şeye hayret etmeyecek. Olmayacak bir şeye heves etmeyecek. Kendi hayatının seyircisi olacak.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Ey Fuzuli sehildir her gam ki gamharı ola, gam budur kim mende min gam var bir gamhar yok. Tekerleme gibi değil mi? Değil. Müthiş bir mana. Hazreti Fuzuli rahmetullahi aleyh, Allah derecatını âli eylesin. Hazretin Kerbela'da kabri şerifine de varıp bir Fatiha okumak nasip olmuştu. Divan edebiyatının zirvesi. Diğerlerine haksızlık etmek istemem. Başkası başka söyleyebilir ama fakirin gönlünde zirve. Bu beyitte diyor ki, ey Fuzuli, bir dert var. O derdi de paylaşabileceğin birisi varsa, yani derdine ortak olacak, dert ortağı birisi varsa, o dert dertten sayılmaz diyor ya. Ama dert ne diyeceksin o zaman? Dert de şudur. 1000 tane derdin olur, paylaşacak bir tane dert ortağın, gamharın olmaz. Bak işte o derttir diyor. Hatta insan tersinden bir söyleyişle söylese, 1000 tane derdi olsa ama derdini paylaşabilecek bir tane gamharı olsa aslında derdi yok gibi bir şeydir. Paylaşıyor çünkü. Paylaşır, hafifler, azalır. Takma kafana der. Geçer. Herkesin takma kafana demesiyle de kafaya takmaktan vazgeçmez insan. Kim diyecek onu? Kafasına takmayan diyecek. Mesela bir derdin var, senin için çok büyük. Dağlar kadar büyük. Biri geldi ya ama bunu mu dert ediyorsun dedi. Dert etmeye devam edersin. Ama öyle biri geldi, o hakiki derdi bulmuş. Hakiki derdin içindeki dermanı da bulmuş. Olmuş. Takma kafana dedi. Bir de bakmışsın kafana takmıyorsun. Aksi halde yapmışızdır bu hatayı pek çoğumuz. İnsan birisi bir şeyi dert ettiğinde gelip de takma kafana derse daha fazla kafasına takmaya başlar. Bizim Hacı İlyas abi selam olsun. Mürşid-i Azizi ona demiş ki İlyas bu kadar düşünme demiş. Ne yaptın İlyas abi dedim. Ya epey bir zamanda oturdum bu kadar düşünme derken neyi düşünmeme istemiyor acaba? Bu kadar düşünmemem gereken nedir diye düşündüm diyordu. Laz. Öyle. İşte insanın 1000 tane derdi olsa ama bu derdi hakikaten paylaşabileceği, hakikaten paylaşmaktan kasıt şurasında hissedecek. Hani derdinizi anlatırsınız abi dinler gider. Bu değil, derttaş bu değil. Derdinizi anlatırsınız gider, Ve sabahlara kadar uykusuz kalır. Namazlardan sonra elini açar size dua eder. Derdinizle o kadar dertlenir ki derdinizi kendine alır. Bunu fark edersiniz yani. Şuradaki hafifleyişten fark edersiniz. Dert birden bölüşülür filan. İnsanın böyle bir derttaşı varsa 1000 tane derdi de olsa derdi yok gibidir. Ama bir tek derdi olsa, bu derdi paylaşabileceği birisi olmasa o bir dert bin dertten daha büyük bir dert haline gelir diyor Hazreti Fuzuli. O zaman selamun aleyküm erenler. Niye bu beyitle başladık? Bir seyahatten dönüşte açtık. Vaktiyle divan edebiyatından okuduğumuz şiirler çalıyor. Bir tanesi bu. Bayıldım. İnsan kendi yaptığı şeye bayılır mı? Bayıldım. 10 senedir belki dönüp dinlememişim öyle bir şey. Yapıp bıraktık zannediyorum orada. Halbuki o bayağı bir güzelmiş. Azıcık halet ruhiyeme de denk düştüğü için bununla başladım ama size bir kıssa anlatmaktır derdim. Bak, derdimi bir kıssa ile anlatacağım. Ya da bir kıssa anlatmak gibi bir derdim var. Hangisini kabul ederseniz. Vaktiyle diyor bir ülkede insanlar toplanmışlar ve demişler ki değişiklik yapalım demişler ya. Hani daha demokrasi icat edilmemiş. Krallık var ama halk pek memnun değil. Bir şey yapalım. Ne yapalım? Hepimiz kral olalım. Bunu da sırayla yapalım. Her sene içimizden birini kral seçelim. Sene dolunca da krallığı ondan alalım. Yeni seçtiğimiz kral ülkeyi yönetsin. Olur mu? Şimdi herkes kral olabileceği için kabul etmişler. Olur demişler memnuniyetle. Birini kral seçmişler. Adam vur patlasın, çal oynasın. Bir yıl boyunca krallığın tadını çıkartmış. Bir yıl sonra almışlar onu. Yakında bir ada varmış. O adaya göndermişler. İkinci sırada bekleyen gün dolmasını bekliyor falan. Vakti gelmiş, öbür kral gidince bu çıkmış. Vur patlasın, çal oynasın falan. Bir sene dolunca almışlar. Onu da o adaya göndermişler. Üçüncü böyle deveran ediyor hadise. İşlerinden bir tanesinin krallık sırası kendisine gelince akıllı bir adammış. Demiş ya bu krallık bir gün bitecek. Bir yıl dediğinde çabucak gelir geçer. Bak benden öncekiler de geldi geçti. Acaba bu krallık geçince beni nereye gönderecekler? Çağırmış adamlarını, bir gelin bakayım demiş. Daha öyle şatafat, alayış, vur patlasın, çal oynasın devri başlamadan hemen adamlarını çağırmış. Demiş ki şu adaya bir gidin bakın demiş ya. O adada ne var? Gidenler ne yapıyorlar? Ne haldeler? Hay hay efendim demişler. Gidip bakmışlar, geri gelmişler. Efendim demişler adada yılanlar, çıyanlar, akrepler, yırtıcı hayvanlar, her türlü sıkıntı var. Bir tane konaklayacak, kalacak, baş sokacak bir yer yok. Su yok, yiyecek yok. Gidenler ne olmuş önceki krallar? Hepsi demiş perişan. Ölmüşler. Kurda kuşa yem olmuşlar. Kemikler ortalıkta duruyor. Adayı görseniz var ya ödünüz kopar.
Ha demiş. O zaman demiş siz şu adaya bir güzel saray inşa edin bakayım. Oraya su götürün, yiyecek götürün, erzak götürün, mal mülk götürün, hizmetçi götürün falan. Adam hazırlığını yapmış. Bir sene dolup da krallık bitip sıra kendisine gelince çıkmış ve adaya gitmiş. Adada evvelden yaptığı hazırlık orada. Suyunu göndermiş, yiyeceğini göndermiş, adamlarını göndermiş, ihtiyaç olan ne varsa göndermiş. Orada da kralmışçasına yaşamaya devam etmiş. Kurda kuşa yem olmamış, açlıktan ölmemiş, yılanlarla, çıyanlarla boğuşmamış. Akıllı adam. Böyle anlatıldığı vakit diyorsun Serdar abi bir hikaye anlattı. Hayır. Size bir hikaye anlatmadım. Size bir gerçekten haber verdim aslında. Şimdi bu hikayeyi dinlediğiniz vakit siz de şöyle düşünüyorsunuz değil mi? Ya önceki krallar da ne kadar salakmış arkadaş. Lan oğlum bir sene dediğin gelir geçer. Bir sene sonra gideceğin yere bir gidip baksana. Hani son kral çok akıllı bir adammış gibi gelmiyor insana. Önceki kralların hepsi birden ahmakmış gibi geliyor. Peki kabul dediğiniz gibi olsun. Şöyle düşünelim peki, bunu bir hikaye olmaktan çıkartalım. Yaşıyoruz. Dünyaya geldik ve bir gün öleceğiz. Yani yaşıyor olmak itibariyle, dünyaya gelmek itibariyle her birimiz şu anda bu dünyada kralız. Hikayeden bizim farkımız şu, onlar bir yıl yapıyorlardı krallığı, biz 70 sene yapıyoruz, 75 sene yapıyoruz. Bir diğer farkı, onlar vur patlasın, çal oynasın bir yıl krallığın hakkını veriyorlardı. Bizimki inişli çıkışlı. Bazen kral, bazen köle, bazen sultan, bazen bilmem ne böyle. Ama mevzu aynı mevzu. Yani bir gün buradan, onlar bir adaya gidiyordu, biz toprağın altına gideceğiz. Kaçımız hikayedeki akıllı kral gibi hareket ediyoruz? <laughs> Soru budur. Kaçımız gideceğimiz yere önceden mesela bir saray yaptırdık? Kaçımız gideceğimiz yere yiyecek, içecek, erzak vesaire mühimmat gönderdik? Kaçımız gideceğimiz yerde canımız sıkılır diye arkadaş, eş, dost, ahbaplar edindik? Kaçımız oradaki kurdu, kuşu, yılanı, çıyanı bize zarar vermesin diye orayı temizlettik? Nasıl göndereceğiz Serdar abi bunu? Okuduğun Kur'an kabirde sana yoldaş olur derler. Kıldığın ikame edilmiş namaz kabirde arkadaş olur sana. Tuttuğun oruç, yaptığın iyilik, aldığın gönül, döktüğün gözyaşı, Allah korkusundan dolayı kaçındığın günah, Allah rızası için yaptığın her bir iş oraya gönderdiğin hazırlıklardır. Şimdi böyle baktığımız vakit insanoğlunun belki de %90'ı aynı hikayedeki o ahmak krallar gibidir. Hazırlıksızdır. Bitmeyecek zanneder. Halbuki bir yıl dediğin, halbuki bir ömür dediğin gelir ve geçiverir. Pek azı öbür türlü hareket eder. Öbür türlü hareket edenlerin bildiği bir şey var. Bildiği demeyeyim sadece. Çünkü insanın bilmesi de tek başına çok bir işe yaramıyor. Bildiğiniz her şeyi, yapılması gerektiğini bildiğiniz her şeyi yapıyor musunuz?
Yapmamanız gerektiğini bildiğiniz her şeyden uzak duruyor musunuz? Rahmetli Tuğrul Efendi böyle yapardı. Ne işe yarıyor o zaman o bilmek? Bilmek ne işe yarıyor? Bilmek eyleme dönüştüğü zaman, neticeye ulaştığı zaman insan işine yarayan bir şeydir ve bilmekten de bilmeye çok ciddi fark vardır. Bilginin bir manaya dönüşmesi, o mananın kalbe inmesi, onun bedelinin ödenmesi, şuur haline getirilmesi, işte oradan sonra bir bilmekten söz edilebilir. Öteki işte yapay zekanın bilmesi gibi bir bilme. Bir yerde tıkanır. Bu kadarcık bir bilme. Hani daha evvel anlatmışımdır. Asır suresinin tefsirini kalbe indirme sadedinde Fahrettin Razi rahmetullahi aleyhin söylediği söz var. Zamana, asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Bir gün diyor Herat çarşısında yaz günü buz satan bir adamı görünce dedim ki işte Asır suresi budur. Ve mananın kalbime indiğini fark ettim. Ne o? Adam bağırıyor yazın sıcakta buz satıyor ve diyor ki sermayesi her an tükenmekte olan bu insana yardım edecek kimse yok mu? Şu değil yani. Buz satıyorum, buzcu, buzcu, buz alın, buz alın abiler, ablalar, buz yeni geldi. Değil. Sermayesi her an tükenmekte olan bu adama yardım edecek birisi yok mu? Ya diyor ki güneş var tepede, burada da buz var. Almazsanız eriyor. Bütün sermayem de bundan ibaret. Medet, bana yardım edin şundan alın ki sermayem tükenmeden kâra geçmiş. Asır suresi budur diyor. Asra yemin olsun ki böyle indi diyor mana kalbime. Felak ve Nas surelerini okursunuz değil mi? Muavvezeteyn. Hani nazar değdiğinde okunur, değmesin diye okunur. Namazlarda zamm-ı sure olarak okunur. Az buçuk manasını da biliriz. Mesela diyor Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki felakın Rabbine sığınırım. Oradaki o de ki enteresan bir şeydir. Çünkü bakın Cenab-ı Hak Cibril-i Emin vasıtasıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ayeti gönderdiği vakit diyor ki Kul de ki e'uzu bi rabbil felak. Felakın Rabbine sığınırım. Şimdi biz okuyoruz, okurken kendimize diyoruz ki Kul de ki e'uzu bi rabbil felak. Halbuki hani bu iş salt akılla olacak olsaydı bu sureyi okurken kulü okumadan, hani de ki demeden e'uzu bi rabbil felak dememiz icap ederdi. Felakın Rabbine sığınırım. Kendimiz okuyoruz ve kendimiz okurken diyoruz ki kul e'uzu bi rabbil felak. De ki felakın Rabbine sığınırım. Ya kendim okuyorum. Kendi kendime okuyorum. De ki niye? Acaba kendimde bir kendim daha mı var? Kul derken ben ona mı sesleniyorum? Ey nefsim de ki Ben bana tebliğ mi yapıyorum orada? Ben bana mı anlatıyorum ayet-i celleyi? De ki falan Rabbine sığınırım. Orada de ki derken bunu söyle değil. Bunu bil, bunun böylece olduğunu idrak et, fehmet, farkına var, hakkını ver ey nefsim. Falan Rabbine sığın. Kul. O kul sadece demek değil de oldurmak gibi bir manayı da ihtiva ediyor. Olamaz mı? Felak ne diye? Okurum ben. Yani 47 yıllık insanım. Bizim oğlan öyle söylüyordu. 8 yaşında baba 8 yıllık insanım böyle bir şey görmedim diyordu. 47 yıllık insanım. Hadi 7-8'lerde ezberledik diyelim. 40 yıldır felak okurum. Kul e'udhu bi rabbil felak. Felakın Rabbine sığın. Felak ne? Geçen bir böyle zuhurat oldu. Bir iki yerden bir şeyler çıktı geldi. Baktım ki felak gecenin yarılması manasına geliyor. Gecenin yarılması. Şimdi sıkıntı durumunda okuyorsun ya bunu. Kul e'udhu bi rabbil felak. Gece sıkıntının, ızdırabın, çilenin, derdin zirve yaptığı zamandır. İster ameliyat acısı çek, ister aşk acısı çek. Güneş doğunca sızı azalır. Sabahın oluşuyla beraber yeni bir gün başlıyordur. O güzel bir türküdür. Hangi günü gördün akşam olmamış diyor. Buna dünya derler. Hepsi geçer. Hangi günü gördün akşam olmamış. İşte her günün bir akşamı vardır. Eğer sıkıntı çektiğin vakit gündüzse akşam olduğunda o bitecek. Ama bir yara, bir dert, bir sızı varsa, gece seni uykusuz bırakan bir şey varsa sabah olduğunda da o alıp başını gidecek. İşte felak geceyi yaran, gecenin içinden sabahı çıkaran Rabbe sığınırım. Gecenin içinden sabahın çıkışının Rabbine sığınırım. Bir mana budur demiş müfessirun. Başka bir mana daha var. Felak yarılan, çatlayan, ortaya çıkan, çıkaran bu demekmiş. Bu mesela çok enteresan bir şey. Bir tohumun çatlaması da o felak kelimesinin kapsamına giriyor. Big Bang. İlk o hani uğraşıyorlar ya, ilk madde, parçacık nasıl oldu, nasıl ortaya çıktı, yaratılış. O da felak kelimesinin içine giriyor. Şimdi devamına bakın. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak. Yarattığı her şeyin şerrinden felakın Rabbine sığınırım. Felak o ilk patlamaya da işaret eden bir kelime. Yaratılmış her ne varsa şayet o ilk patlama ile vücuda gelmişse sen bu vücuda gelişin üstünden belki 15 milyar yıl geçtikten sonra bir sıkıntıya düştüğünde elini açıyorsun ve diyorsun ki yarattığı her şeyin şerrinden o ilk yaratılışın doğuş sebebinin sahibine sığınırım. Bam!
Bak, Kul euzu bi rabbil felak. Şimdi böyle okuduğunda bambaşka bir şey çıkıyor ortaya. Bambaşka bir mana çıkıyor. İşte ilk başta anlattığım hikayeyi duyup geçmek başka. Duyup, bu hikaye benden bahsediyor be. Ben de bir nevi kral sayılırım. O adaya ben de gideceğim. Peki gitmeden evvel ne gibi hazırlık yapıyorum? Ahmak krallar gibi miyim? Şimdi şey derler ya, aman dünyaya bir daha mı geleceğim? Vur patlasın, çal oynasın. Büyüklerden biri dermiş ki sanki ahirete iki defa gidecek. <laughs> Şimdi dünyaya bir defa mı geleceğim tamam da ahirete de iki defa gitmeyeceksin. Ahirete de bir defa gideceksin. Öyle değil mi? Akıllı insan hakkını verir. Ahmet Amiş Efendi Hazretleri, zaman zaman söylerim bu söz. Bak bu sözün de <laughs> ne manaya geldi. Geçen maç seyrediyoruz. Maç seyrederken bu söz geldi aklıma. Ulan dedim, Hazretin bahsettiği herhalde böyle bir şey dedim ya. Olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Şimdi insanları toplasak olanın olduğu hususunda herkes bizimle mutabıktır. Yani olan olmuştur. Yaşanan bir şey zaten yaşanmıştır. Var olan bir şey var olmuştur. Şimdi belki insanların bir kısmının nasıl ya diyecek kısım cümlenin ikinci kısmı. Orada ne diyor? Olacak olan da olmuştur diyor. İşte tamam, 47 yıllık insanım. 47 yıl oldu. Eğer geriye dönük yaşayacak bir 45 yılım, 45 de çok lan bu yalan dünyanın karı. 30 yılım daha varsa Hazreti diyor ki o da oldu diyor. O da oldu filan. Hadi birileri Einstein'ı tanıyordur, kuantum fiziğinden haberdardır, bilmem ne falan filan, zamanın bir an olduğu, izafiyet teorisi, zamanın dışına çıkıp baksak işte geride kalanların olmuş olduğu gibi ileride olanların da olmuş olduğunu göreceğiz falan. Bu işin azıcık böyle ilmine vakıf olanlar, Hazret demek ki kuantum çalışmış falan diyebilirler. Ya da eyvallah bilim bunu söylüyor diyebilirler. Ama büyük bir kısmı diyecek ki nasıl? Şimdi geçen oturduk bir yerde maç seyredeceğiz. Cep telefonundan açtım. Fenerbahçe Göztepe maçı. Allah bilmiyorum ki bu sene o sene mi? Çocuklar da Fenerbahçeli. Benle de seyretmek istemiyorlar maçı. Abi senle seyredince biz kaybediyoruz diyorlar. Sanki bensiz seyredince şampiyon olacaklar. Neyse açtık böyle telefondan bakıyoruz falan. O sırada orada bir de televizyon var. Telefonu televizyona bağlama, televizyondan da maçı açma falan. Böyle bir uğraşı içine girdiler falan. Maç ilerledi bu arada. 40. dakikalara falan geldi. Aa televizyona görüntü geldi dediler. Toplaştılar. Televizyondan seyredecekler. Çıktı. Maç televizyondan yayınlanmaya başladı. Lan baktım. Ben de o sıra telefonu kapattım. Fakat o pozisyonu ben biliyorum. Hani böyle birkaç saniye geriden gelir falan filan ya. Aga nasıl olduysa 6-7 dakika geriden geliyor televizyondaki yayın. 6-7 dakika. Şimdi benim telefonda ilk yarı bitti. İlk yarı 0-0 bitti. Gol yok. Ses etmedim çocukların heyecanı kaçmasın diye. Beraber seyrediyoruz maçı bak. Benim için bitmiş bir maç. Onlar için devam eden bir maç.
Bir pozisyon oluyor, onlar falan yapıyorlar. Ben gayet rahat. Gol çıkmaz diyorum. <laughs> Çıkmadığını biliyorum çünkü maç bitmiş. Orada Ahmet Amiş Efendi'nin sözü aklıma geldi. Olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Şimdi tıpkı geç gelen bir yayını daha evvel normalden seyredip de sonrasında gördüğünde rahat böyle izlemen gibi. Belki dedim hayat da böyle bir şey. İnsan böyle biraz bu işlerin bir dışına çıkabilse korktuğu şeyden korkmayacak. Endişe ettiği şeyden endişe etmeyecek. Umutlandığı şeye boşu boşuna umutlanmayacak. Olan bir şeye hayret etmeyecek. Olmayacak bir şeye heves etmeyecek. Kendi hayatının seyircisi olacak. Seyredecek böyle, eyvallah. Tevekkül halinde, eyvallah. Böyle bir rıza halinde, bir teslimiyet halinde, böyle bir sabır halinde. Bilecek ki o başına gelen şey zaten başına geldi. Kendisi sadece o başına gelen şeyin yenice başına geldiğini zannediyor. Aslında o geldi. Onun bir sonrası var, bir sonrası var, bir sonrası var. O sonraların bir sahibi var. Felakın Rabbi var. Ve o yaratmaya devam ediyor. Her an bir iş, bir oluş üzerinde. Böyle baksa, hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Böyle olacak. Böyle olacak. Oradaki mesele anı seyreylemekte. Fakat dikkat edin, insan anı seyreyler demiyor. Arif anı seyreyler diyor. Arif olsa insan, agah olsa bilecek ki Cenab-ı Hakk'ın haşa yanlış işi yok, noksan işi yok, eksik işi yok. Her şey yerli yerinde. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Her şey olması gerektiği zamanda oluyor. Olmayanlar için de bu böyle. Aynı şekilde. Bunu fark edecek. Ya ama işte kurban olayım her şey Fener Göztepe maçı gibi de değil yani. Bunun da bir bedeli var. Bir zor tarafı var, bir zorluk tarafı var demek ki. Bir dost bir şey sormuş, onunla bitirelim bölümü. Abi diyor, bu anlattığınız menkıbelerin yer aldığı bir kitap varsa hani okumak isterim demiş. Bunlar bir kitaptan değil, birkaç kitaptan da değil. Bazen 300 sayfalık bir kitap içinden bir tane kısa çıkıyor. O kısayı bulmak için o kitap bitmesi gerekiyor. Bazen birisi anlatmış, bir kitapta yok. Ona da dedesi anlatmış filan. Kitaplar arasan yok. Böyle farklı farklı yerlerden, farklı farklı zamanlardan, farklı farklı birikenlerden filan toparlanmış şeyler. Zaten programı yaparken biraz derdimiz buydu. Herkesin o kitaplara ulaşma imkanı yok. Kitaplara ulaşsa okuma imkanı yok. Okusa tek tek bunları süzüp çıkarma imkanı yok. Hadi bütün kitaplara ulaşsa, hepsini okusa, bunların hepsi kitaplarda değil. Bizzat dinlenilen, anlatılan, edilenler var. Bunların hepsi bir araya böyle bir dijital arşiv gibi oluşturalım ki Ümmet-i Muhammed baksın ve istifade etsin. Derdimiz oydu. Ama Hani okumak isteyene, ben bir bakayım diyene de yol uzun. Ya burada Abdurrahim Reyhan Efendi Hazretleri'nin Gülden Bülbülleresi de var. Avarifül Maarif de var. Reşahat da var. Menakıbül Arifin de var. Efendim Kuşeyri Risalesi de var. El Uhudül Kübra da var. Muzaffer Efendi Hazretlerinin eserleri de var. Var oğlu var. Çok. Çok. Efendim Allah'a emanet olunuz. Dua eder, dua bekleriz. Eyvallah.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.